Evet dostlar, on dört Şubat'ta Otokar Otomotiv ve Sanayi A Ş sermaye artırımı yapacak arkadaşlar. Bedelsiz sermaye artırımı. Tüpraş arkadaşlar, arkasından Koza Altın ve arkasından arkadaşlar baktığımız zaman da Otokar. Otokar arkadaşlar iç kaynaklardan bedelsiz olarak yüzde dört yüz oranında bedelsiz yapacak gözüküyor. Sermayesini yirmi dört milyon liradan arkadaşlar doksan altı milyon arttırarak yüz yirmi milyona çıkarma onayını almış gözüküyor. Daha doğrusu onayını almış demeyeyim de gerekli başvurmak için e, neydi, yönetim kurulu kararını onayını almış gözüküyor arkadaşlar. Ha, ne zaman olacak? İleriki tarihlerde bunu mutlaka bildirimini yaparlar. Yani şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Ee, yani Otokar firması da yatırım yapılabilecek hisselerden bir tanesi diye düşünebiliriz arkadaşlar. Çünkü zırhlı araç üretiminde şu aşamada yani gayet de sağlam bir yere sahip diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.